Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte evde sebzeli makarna hazırlayacağız. Sebze yemeyen çocuklarınız için çok güzel bir alternatif olacak. Bu lezzetli yemek tarifi için buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Ben bu tarif için ortalama dört yüz dört yüz elli gram ağırlığında bir brokoli tercih ettim. Brokolilerin çiçeklerini ayırdıktan sonra bolca suyun içerisinde yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kadar bekletip birkaç kez yıkıyorum. İyice yıkamış olduğum brokolileri düdüklü tencerenin içerisine alıyorum. Üzerine bir bardak su ilavesi yaptıktan sonra yaklaşık on dakika kadar kaynatıyorum. Dilerseniz buharlı haşlayıcınız varsa daha iyi bir sonuç alacaksınızdır. Evet, on beş dakikanın sonunda brokoli artık hazır. Şimdi brokoliden çıkan kalan su miktarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Ortalama yüz yetmiş mililitre kadar su kaldı. Şimdi bu suyu tekrar brokolinin üzerine döküyorum ve iyice blenderdan geçirdikten sonra evde olan buzlukta kalan ıspanakları da ilave ediyorum. Sizler bu makarna tarifini dilediğiniz sebzeden hazırlayabilirsiniz. Ispanak ve brokoli birbirine çok yakıştı. Dilerseniz sadece ıspanaktan ya da sadece brokoliden hazırlayabilirsiniz. Sebzeler tamamen soğuduktan sonra bir kabın içerisine alıyorum ve üzerine bir tatlı kaşığı tuz ve iki adet büyük boy yumurtayı da ilave ettikten sonra tüm malzemeleri iyice karıştırıyorum. Malzemeler iyice karıştıktan sonra ununu yavaş yavaş ilave ediyorum. İlk etapta dört su bardağı unu eleyerek ilave ettikten sonra yoğurmaya başlıyorum. Bu tarifte toplamda altı buçuk su bardağı un kullandım. Un miktarı unun markasına, kalitesine ve cinsine göre değişkenlik gösterecektir. Her unun sıvı kaldırma miktarı farklıdır. O yüzden lütfen çok fazla un kullanarak sebzenin tadını bastırmayalım. Zaten ıspanaklı erişte de dahil olmak üzere çok fazla un alan ve ele yapışan bir hamur elde ediyoruz. Ispanağın dokusu itibariyle biraz yapışkan bir hamur elde edeceğiz. Evet, son olarak üzerine üç dört yemek kaşığı kadar zeytinyağını da ilave edip bir miktar daha bu şekilde yoğuruyorum.
Zeytinyağını hamura tamamen yedirdikten sonra tezgahın üzerine bir miktar un serpiyorum ve bu hamuru dört eşit parçaya ayırıyorum. Hamurun üzerine de bir miktar un serpiştirdikten sonra şöyle bir toparlıyorum. Elinize yapıştıkça un serpebilirsiniz. Şimdi dörde bölüyorum ve her birinden birer beze oluşturduktan sonra bir tarafta kaynamakta olan suyun içerisine keserek ilave edip haşlamaya başlayabiliriz. Hamurların mutlaka üzerini bir poşetle kapatıyorum. Lütfen üzerini açık bırakıp kurumasına sebep olmayalım. Bu tarif yaklaşık sekiz ila on kişiyi doyurabilecek fazlalıkta. Ben yarısını buzluk için hazırlayıp kaldıracağım. Bir diğer yarısını da sizlerle birlikte hazırlayıp pişireceğim. Suyuna bir yemek kaşığı tuz, iki üç yemek kaşığı kadar da ayçiçek yağı ilave ettikten sonra makası ara sıra zeytinyağına ya da ayçiçek yağına batırarak hamuru bu şekilde kesmeye başlıyoruz. Şekil vermesi oldukça kolay ve bir o kadar da güzel bir görüntüsü oluyor. Hamur elinize yapışmaya başladığında mutlaka hafif bir unla tekrar bir beze haline getirin ve kesmeye devam edin. Oldukça kolay bir şekil vermesi var. Hem zamandan tasarruf hem görsel olarak güzel hem de oldukça pratik. iki adet bezeyi makasla keserek suyun içerisine ilave ettim. Yaklaşık on ila on beş dakika arasında kaynadı ve gördüğünüz üzere suyun yüzeyine çıktı. Artık bu hamurları süzerek bir kaba aktarabiliriz. Evet, yiyeceğimiz kadarını haşladım. Şimdi buzlukta saklayacaklarımı haşlamaya başlayacağım. Yine aynı şekilde makasla keserek haşlama suyuna ilave ediyorum ve on ila on beş dakika arasında kaynatıp üst yüzeye çıktığında bu makarnaları da süzerek alıyorum ve tamamen soğumasını sağlıyorum. Evet, buzlukta saklayacaklarımı da haşladım. Şimdi sizlerle birlikte makarnanın muhteşem sosunu hazırlıyorum. Gerçekten farklı bir boyuta taşıyan çok harika bir sos tarifi. Yaklaşık üç dört yemek kaşığı ayçiçek yağını tavaya aldıktan sonra bir tatlı kaşığı da tereyağı ilave ediyorum. Ve yağ erir erimez içerisine file şeklinde doğramış olduğum beş adet sarımsağı da ilave edip bir dakika boyunca kavuruyorum. Bu esnada lütfen sarımsaklarınızı yüksek hararette yakarak pişirmeyin. Bir dakikanın üzerinde de pişirmemeye dikkat edin. Evet, yeteri miktarda kavrulan sarımsakların üzerine kış için hazırlamış olduğum domates sosunu ilave ediyorum. altı yüz altmış C C'lik bir kavanoz yeterli olacaktır.
Eğer evinizde kışlık domatesiniz yoksa beş adet orta boy sulu domatesi de doğrayabilirsiniz. Evet, şimdi üzerine makarnayı haşladığım sudan bir bardak ilave ediyorum. iki yüz mililitrelik bir bardak ölçüsü yeterli olacaktır. Şimdi içerisine lezzetlendirmek için olmazsa olmazı bir tepeleme tatlı kaşığı fesleğen, bir tatlı kaşığı tuz, damak zevkinize göre artırıp azaltabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı toz biber ve bir çay kaşığı kadar da karabiberi ilave ettikten sonra bu sosu altı yedi dakika kadar kaynatıyorum. altı yedi dakika kaynattıktan sonra içerisine bir dolu çorba kasesi haşlanmış nohut ilave ediyorum. Kesinlikle çok yakışıyor. Nohutun ardından da artık haşladığımız makarnaları ilave edebiliriz. Evet, haşladığım iki beze makarnayı da sosun içerisine aldım. Şöyle bir karıştırdıktan sonra kısık hararette on dakika boyunca pişirmeye devam ediyorum. on dakikanın sonunda fazla su miktarı gitmiş ve istediğim kıvama gelmişti. Şimdi ocağın altını kapatıp beş altı dakika kadar dinlendirdikten sonra sizlerle birlikte servis ediyorum. Yemeği yoğurtla birlikte tüketeceğimiz için kapağını açık bıraktım ve bu şekilde dinlenmeye aldım. Yenilebilecek sıcaklığa geldiğinde artık yemeği servis tabağına alabiliriz. Buzluk için hazırlamış olduğum makarnayı tamamen soğuttuktan sonra bir buzluk kabına alıyorum ve dilediğim zaman çıkartıp buzu çözülmeden hazırladığım sosun içerisine aktarıp hemen pişirip servis edebiliyorum. Evet, yenilebilecek sıcaklığa geldikten sonra büyük bir tabağın içerisine alıyorum. Biz iki tane servis tabağı hazırladık. Böyle daha güzel oluyor. Herkes kaşık kaşık yiyor. Dilerseniz küçük porsiyonlar halinde de hazırlayabilirsiniz. Üzerine de süzme yoğurtla normal yoğurdu karıştırıp döktükten sonra bir miktar da fesleğen döküyorum. Umarım lezzetli ve çok faydalı bu makarna tarifini benimle birlikte dener ve beğenirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.